Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz, Ağustos, Eylül dönemine ilişkin işgücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yirmi bin kişi azalarak üç milyon yüz altı bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır virgül bir puanlık azalışla yüzde sekiz virgül yedi seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde yüzde altı virgül dokuz, kadınlarda yüzde on iki virgül bir olarak tahmin edildi. İstihdam edilenlerin sayısı iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yüz otuz altı bin kişi artarak otuz iki milyon yedi yüz otuz dört bin kişi, istihdam oranı ise sıfır virgül bir puanlık artışla yüzde kırk dokuz virgül altı oldu. İşgücü iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yüz on altı bin kişi artarak otuz beş milyon sekiz yüz kırk bin kişi, iş gücüne katılma oranı ise sıfır virgül bir puanlık artışla yüzde elli dört virgül üç olarak gerçekleşti. Mevsim etkisinden arındırılmış istihdam edilenlerin sayısı bir önceki çeyreğe göre sanayi sektöründe kırk altı bin kişi, inşaat sektöründe on iki bin kişi, hizmet sektöründe yüz on bin kişi artarken tarım sektöründe otuz iki bin kişi azaldı. İstihdam edilenlerin yüzde on dört virgül altısı tarım, yüzde yirmi virgül altısı sanayi, yüzde altı virgül yedisi inşaat, yüzde elli sekiz virgül ikisi ise hizmet sektöründe yer aldı.